Ee, en basit kalça sıkılaştıran hareketlerimiz şunlar. Bu şekilde sağ bacağımızı kaldırdık, sol bacağımız dengede, burundan nefes aldık ve nefes vererek yukarı doğru bacağı kaldırıyoruz. Burada zaten yine kalça otomatik olarak sıkışmış ve çalışmış oluyor. Nefes aldık, yukarı doğru kaldırıyoruz. Mutlaka nefesle yapıyoruz. Bunu on beş kere yapabilirsiniz. üç tekrardan yine olabilir. Daha sonra şöyle bir hareketimiz daha var. Bacağı böyle uzun bir şekilde tutuyoruz. Parmak ucu ileriye gösteriyor. Nefes alıp yukarı doğru. Kalçayı sıkabildiğimiz kadar sıkmaya çalışıyoruz ki çok daha etkili olsun. İyice sıkıştırıyoruz kalçamızı. Bir başka hareketimizde şu şekilde yukarı doğru. Parmak ucu tavanı gösterecek ve yine kalçayı sıkarak aynı zamanda bu harekette bel kaslarımız da çok güzel çalışmış oluyor ve arka bacağımızı da çalıştırmış oluyoruz. Yani bir harekette birçok şeyi bir arada yapmış oluyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz parmak ucunu, iyice sıkıştırıyoruz. Yukarı. Ya da bir başka hareket, yana doğru bacağı açıyoruz. Dizler birbirine paralel, ayaklar birbirine paralel. Nefes alıyoruz. Yana doğru açıyoruz. Bu da çok güzel kalça çalışan hareketlerden bir tanesi. Bunu evde yine on beş kere yapabilirsiniz. üç setten on beş tekrar olabilir.